Teo, sen çık istersen.
Hı.
Gerisini ben hallederim.
Tamam. Mutfağı ben hallettim. İyi akşamlar Yasemin. İyi akşamlar.
Sana da. Yasemin, neyin var?
Bugün sanat tarihi imtihanı vardı. Dün gece geç vakte kadar çalıştım. O yüzden yorgunum galiba biraz.
Yarın gelme o vakit. Okuldan eve gidip dinlenirsin, olmaz mı?
Yok canım, o kadar da değil.
Zaten sebep de bu değil galiba.
Değil.
Yasemin, ne oldu?
Ben öyle bir haksızlık yaptım ki Necdet. Nasıl tamir edilir bilmiyorum.
Kime haksızlık yaptın?
Ahmet'e.
Ahmet'e.
O gün yanında gördüğümüz kadının Ahmet'le hiçbir alakası yokmuş.
İyi ama o da bunun tersiymiş gibi bir tavrın içindeydi. Sana da ikna edici bir açıklama yapamadı. Yanılıyor muyum?
Yapamazdı. Çünkü birine verdiği sözü tutmaya çalışıyordu.
Hiçbir şey anlamıyorum Yasemin.
Ahmet elçilik yapıyordu. O kadınla yakını arasında.
Bunları sana o mu söyledi?
Hayır, o günden beri Ahmet'i hiç görmedim. Çok güvendiğim başka biri anlattı. Üstelik açıklamasına izin vermedim. Ona güvenmedim. Kıskançlıktan çıldırmış gibiydim. Senin de canını sıktım. Ben gidiyorum artık.
Şuradan şuraya kadar saç örgüsü olacak.
Hayırdır inşallah. Kim bu saatte?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aa, sen nereden çıktın böyle?
Trenle geldim. 2 saat rötar yaptı.
Yukarı çıkarıyorum abla.
Tamam Emine. Ne oldu? Yoksa İstanbul'a mı tayin oldun?
Hayır abla. Emekliye sevk edildim.
Emekliye mi sevk edildin? Bu yaşta mı?
Bu zorunlu bir emeklilik abla. 3400 subay da benimle aynı kaderi paylaştı.
Ama niye?
Demokrat Partili yakını olmak nedenlerden biri.
Bu yeni mi ortaya çıktı?
Birkaç hafta önce. Demokrat Partililerden yakınları ile ilgili bilgi aldılar yazılı olarak.
Ah, Rıza da kayınbiraderini bildirmek zorunda kaldı tabii.
Zaten gizlimiz saklımız yok abla.
Boş ver, üzülme. Burada bizimle kalırsın. Bu zor günlerde birbirimize destek oluruz.
Başında bir ben eksiktim zaten.
Aa, ne biçim laf öyle? Sen benim kardeşimsin. Başımın üstünde yerim var.
Teşekkür ederim abla.
<laughs> Deniz ne sevinecek şimdi.
Aynı zamanda üzülecek. Yasemin yok mu?
O biraz yorgundu, erken yattı.
Mektubuma bir hitapla başlayamadım. İçimden geleni yazmaya yüzüm yok. Başka türlüsü de içimden gelmedi. Çok ama çok üzgünüm. Bunu kelimelerle ifade etmem mümkün değil.
Günaydın Ahmet Bey.
Günaydın.
Ekmeğiniz.
Teşekkür ederim.
Bir de mektubunuz vardı.
Sana ne büyük bir haksızlık yaptığımı tesadüfen öğrendim. Hem de birinci ağızdan. Bu mevzu bizi alakadar etmiyor aslında. Bizi alakadar eden şey benim sana yaptığımdır. Bunu nasıl telafi edebilirim bilmiyorum. Bana en büyük cezayı aşkımıza kestin demiştin. Şimdi ben cezamı çekmeye hazırım. Ne şekilde olursa olsun. Senden beni affetmeni isteyemem. Buna hakkım olmadığını biliyorum. Yine de son bir şans herkese verilmeli. Bana bile. Yarın adaya gidiyorum. Oradaki evi satıyoruz. Alıcıya gösterme işi bana düştü. Akşamüstü her zamanki yerimizde seni bekliyor olacağım. Yasemin.
Aa, günaydın.
Günaydın. Bugün okula gitmedim, işe de gelemeyeceğim.
Hayrola Yasemin?
Sana adaya gitmem gerektiğini söylemeyi unutmuşum. Bizim eve nihayet bir müşteri çıkmış.
Ha, sen mi göstereceksin?
Evet. Zaten son bir defa evi görmek istiyordum, vesile oldu.
Tamam, anladım. E peki sen bunu söylemek için mi geldin? Keşke telefon etseydin.
Yok, zaten sabah başka işim de vardı.
Dayımı emekli etmişler. Dün gece bize gelmiş.
Demek o da 3400 kişi arasındaydı.
Öyleymiş. Evde herkesin tadı kaçmış durumda anlayacağın. Giderken taze çörek götüreyim de biraz moralleri yerine gelsin.
Tamam. Bunlar 10 dakika önce çıktı daha.
Aslına bakarsan emekli olduğum için fazla üzülmedim. Bana göre bizim işimiz 28 Mayıs'ta bitmişti. Artık ülke idaresi sivillere geçmeli. Benim gibi düşünenler var ama bazı siviller ve hocalar siz bırakırsanız iktidar yine bu adamların eline geçer diyorlar. İhtilal evlatlarını yemeye başladı bile. Topluma güvenmeyenler birbirlerine de güvenmemişler.
Erkenden nereye gittin sen öyle?
Necdet'e adaya gideceğimi haber verdim. Size de çörek getirdim. Dayımın şerefine. Bunu babam için sık sık yapardım.
Teşekkür ederim.
Anne, bu gece adada kalabilir miyim? Evimizde son bir gece uyumak istiyorum.
Kızım o koca evde nasıl yapayalnız kalacaksın?
Sanki daha önce hiç olmadı. Siz Ankara'ya gitmiştiniz hani, ışığı da almıştınız. Lütfen anneciğim.
İyi kal. Zaten kafana koymuşsun, ne desen bir cevabın olacak. Nerede yatacaksın? Toz toprak içindedir her şey.
Boş ver, bir gece ne olacak? Odamda uyurum ne güzel.
Revire gelmek bile bana nasıl iyi geldi anlatamam Rıza. İnsan tek başına bir odada çıldıracak gibi oluyor.
Hı hı. Biz şanslıyız. 4 kişi kalıyoruz koğuşta. Keşke sizi de aramıza alabilseydik. Hanımefendiyle görüşebildiniz mi?
Maalesef. Sen?
Ben de görüşemedim. Bir süre önce kızımın yaş günüydü. Ona bir mektup yazdım. Sonra vazgeçtim yollamaktan.
Neden?
Ne bileyim, ikinci defa okuyunca fazla hüzünlü geldi bana. Baktım sevineceğine üzülecek. Doğumunu beklerken hissettiklerimi yazmıştım. Nereden aklıma geldiyse. Bizim kız aceleci çıktı. Vakitlice İstanbul'a gidecektik, gidemedik. Nezahat aniden sancılandı. Hemen bir doktorla ebe getirdik eve. Ben bahçede dolanıyorum. Ağustos sıcağı. Ada Yaseminleri coşmuş, nasıl kokuyorlar?
O anı hiç unutamam. Ben de kızım olursa adını Yasemin koyacağım dedim. Ada Yasemin'i gibi. Bembeyaz, zarif.
İstediğinde olmuş. Ne mutlu sana.
Bu görüşme fırsatını iyi bir şekilde değerlendirsek diyorum beyefendi.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.